Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. 2021 İlk Yardım deneme sınavı çözeceğiz arkadaşlar. 25 adet banko sizlere de çıkacak sınav sorularımız. Öncelikle arkadaşlar kanalımıza abone olup %100 çıkacak ilk yardım sınav sorularını, ehliyet sınav sorularını çözüp Instagram'da da takip ederek çıkmış ehliyet sorularını çözerek 90 ve üzeri not alabilirsiniz. Kanalımızda bundan daha önce atmış olduğumuz soruları da çözerek konu anlatımlarıyla birlikte %100 arkadaşlar başarılı olabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Kanalımızı arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim arkadaşlar. Birinci sorudan itibaren başlıyoruz. Birinci soruya geçmeden önce hayat kurtarma zinciri halkalarından bahsedelim arkadaşlar. Hayat kurtarma zinciri halkası 4 halkadan oluşuyor arkadaşlar. Son iki halka ileri yaşam desteği ile ilgilidir. Yani sağlık personeline aittir. İlk iki halka ilk yardımcının görevidir. Birinci halkamız sağlık kuruluşuna haber vermek, yani 112'yi aramak. İkinci halkamız olay yerinde temel yaşam desteğini yapılmasıdır. Üçüncü ve dördüncü halka, üçüncü halkamız ambulans ekibinin gelmesi. Dördüncü halkamız ise arkadaşlar hastane acil servisinde yapılan müdahaledir. Buradan da mutlaka zaman zaman ilk yardımdan sorular soruluyor. Evet arkadaşlar. Birinci sorumuza bakalım. Kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlanma yapmaması nedeniyle ortaya çıkan tansiyon düşüklüğü ile seyreden ve ani gelişen dolaşım yetmezliğine ne denir? Nokta nokta denir. Bu ifadede boş bırakılan yere hangisi yazılmalıdır? Şok, havale, epilepsi, bayılma. Evet arkadaşlar. Şekilde de görüyoruz değil mi? Şeklimiz nedir arkadaşlar? Şeklimiz şok pozisyonu. Şok pozisyonu bilindiği gibi ayaklar 30 santim yukarı kaldırılır değil mi? Evet. Burada cevabımız Adana seçeneği. Şekil olarak da şok pozisyonunu sorabiliyorlar. Dikkat edelim. İkinci sorumuza geçelim. Kazazedeyi araçtan çıkarırken aşağıdakilerden hangisine dikkat edilmelidir? A. Kollarının baş hizasında durmasına. B. Baş tarafından çekilerek çıkarılmasına. C. Ayak tarafından çekilerek çıkarılmasına. D. Baş, boyun, gövde hizasının bozulmamasına. Burada da arkadaşlar bakın, kazazedeyi araçtan çıkarırken baş, boyun, gövde hizasının bozulmamasına dikkat etmek zorundayız. Cevabımız Denizli seçeneğidir.
Üçüncü sorumuza bakalım. 1, 2, 3 şeklinde verildiği için öncelikle bu tip sorularda ilk yapmamız gereken soruyu okumak. Soruyu okuyup soruyu anladıktan sonra soruları çözün arkadaşlar. Acele etmenize gerek yok. Zaman çok çok fazla. Yukarıda verilenlerden hangileri ilk yardımın amaçlarındandır? 1. Yaşamı korumak. 2. İyileşmeyi kolaylaştırmak. 3. Durumun kötüye gitmesini önlemek. Evet. Burada ilk yardımın amaçlarındandır olanı soruyor. Bakın dikkat edersek her üçü de ilk yardımın amaçlarındandır. 1, 2, 3. Denizli seçeneği doğru cevap. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bak, dinle, hisset yöntemi ile kazazede üzerinde yapılan değerlendirmelerden biri değildir? Bak, dinle, hisset yöntemiyle kazazede üzerinde yapılan değerlendirmelerden biri değildir. A. Deri renginin gözlenmesi. B. Soluk verişinin hissedilmesi. C. Solunum sesinin dinlenmesi. D. Solunum hareketlerinin gözlenmesi. Bak, dinle, hisset yöntemiyle arkadaşlar deri rengi gözlenmez. Burada cevabımız Adana seçeneğidir. Diğerleri nedir? Yapılır. Beşinci sorumuza bakalım. Beşinci sorumuz çok çok önemli sınav sorularından birisi. İlk yardımın ABC'sinden bahsetmiş. Soruyu okumadan önce ilk yardımın ABC'si hakkında size bilgi verelim arkadaşlar. İlk yardımın ABC'si A nedir? Hava yolu açıklığının değerlendirilmesi. Baş geri çene yukarı pozisyonu, yani baş çene pozisyonu verilir A'da hava yolunu açmak için. B'de ise solunumu değerlendiriyoruz. Bak, dinle, hisset. Yaklaşıyoruz hasta yaralıya. 10 saniye süreyle bak, dinle, hisset yapıyoruz. C'de ise dolaşımı değerlendiriyoruz. Arkadaşlar dolaşımı değerlendiriliyoruz ve şah damarından 5 saniyeyle nabız alınarak dolaşımını değerlendiriyoruz. Burada bize sorulan soru şu: İlk yardımın ABC'si olarak kabul edilen uygulamalardan B neyi ifade etmektedir? Bize B'yi soruyor. Bakın. A. Kanamanın durdurulmasını, B. Kan dolaşımının sağlanmasını, C. Solunum desteğinin sağlanmasını, D. Hava yolu açıklığının sağlanmasını. Burada B neydi arkadaşlar? Solunumun değerlendirmesi değil mi? Solunum desteğinin sağlanmasını burada bizden istiyor. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir. YouTube Nedim Şeker Akademi sizin kanalınız. Emeğe saygı bakımından abone olup videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, hemen 6. sorumuza geçelim.
Önemli bir sorumuz yine. Solunum yolu tıkanıklığı yaşayan bir kazazedenin konuşamadığını, nefes alamadığını, renginin morardığını ve acı çekerek ellerini boynuna götürdüğünü gözlemlediniz. Bu durumda aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisinin yapılması uygun olur? A. Üçgen bandaj uygulaması, B. Hemlik manevrası, C. Turnike uygulaması, D. Rentek manevrası. Evet, solunum yolu tıkanıklığı yaşayan kazazede konuşamıyorsa arkadaşlar nedir? Nefes alamıyorsa hemlik manevrası uygulanması gerekiyor. Yani diğer adıyla tam tıkanmadan bahsediyoruz değil mi? Evet, karına bası uygulama. Diğer adıyla karına bası uygulamadır. Cevap Bursa seçeneğidir. 7. sorumuza geçelim. Kalp masajı yapılacak olan kazazedede hangi pozisyonda ve nereye yatırılmalıdır? Kazazede, kalp masajı yapılacak bir kazazedeye sırt üstü sert bir zeminde mi, yüzüstü sert bir zeminde mi, sırt üstü yumuşak bir zeminde mi, yüzüstü yumuşak bir zeminde mi? Kalp masajı yapılacaksa arkadaşlar tabii ki sırt üstü değil mi? Sert bir zeminde yapılması gerekiyor. Cevabımız Adana seçeneğidir. Hemen 8. sorumuza bakalım. Yaralıda boyun hasarı şüphesi varsa araçtan nasıl çıkarılmalıdır? A. Ayaklarından çekilerek, B. Baş çene pozisyonu verilerek, C. Boynuna mutlaka boyunluk takılarak, D. Çene göğüse değecek şekilde baş öne eğilerek. Yaralıda boyun hasarı şüphesi varsa mutlaka ve mutlaka arkadaşlar boynuna boyunluk takılarak, değil mi? Mutlaka boynuna boyunluk takılarak araçtan çıkarılması gerekir. Cevap Ceyhan seçeneği doğru cevap. 9. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi ciddi yaralanmalarda yapılması gereken ilk yardım uygulamalarındandır? A. Yara içinin kurcalanması. B. Yarada kanama varsa durdurulması. C. Yaranın üzerinin temiz pamukla kapatılması. D. Yaraya saplanan yabancı cisimlerin çıkarılması. Evet, ciddi yaralanmalarda yapılması gereken ilk yardım kesinlikle eğer hasta yaralıda bir kanama söz konusu ise kanaması mutlaka durdurulması gerekir değil mi? Burada cevabımız Bursa seçeneği doğrudur. 10. sorumuza bakalım. Bacakta turnike uygulama bölgesi neresidir? Evet. A. Diz ile kalça arası. B. Ayak bileğinin alt kısmı. C. Ayak bileğinin üst kısmı. D. Diz kapağının olduğu bölge.
Evet, bacakta turnike uygulama bölgesini sormuşlar arkadaşlar. Diz ile kalça arasıdır. Cevap Adana seçeneği doğrudur. 11. sorumuza geçelim. Bazı dış kanamalarda yara üzerine basınç uygulanmaktaki amaç aşağıdakilerden hangisidir? A. Psikolojik destek sağlamak. B. Yaralı bölgenin sıcaklığını korumak. C. Damarı genişletip kan basıncının azalmasını sağlamak. D. Damarı sıkıştırarak kanın dışarıya akmasını engellemek. Evet, burada da tabii ki arkadaşlar dış kanamalarda yara üzerinde basınç uygulanmaktaki esas amaç damarı sıkıştırarak kanın dışarı akmasını ne yapmak? Engellemektir. Değil mi? Burada Denizli seçeneği doğru cevap. 12. sorumuza bakalım. Yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılır. Bir ilk yardımcı tarafından uygulanır. İlk yardımcının bir kolu boşta olacağından merdiven ya da bir yerden rahatlıkla destek alınabilir. Verilen bilgi acil taşıma tekniklerinden hangisiyle ilgilidir? A. İtfaiyeci yöntemi. B. Rentek manevrası. C. Sürükleme yöntemi. D. Heimlich manevrası. Burada arkadaşlar yürüyemeyen ya da bilinci kapalı olan kişiler için kullanılan nedir arkadaşlar? İtfaiyeci yöntemidir. Cevap Adana seçeneğidir. Hemen 13. sorumuza geçelim. Burun kanaması olan bir kazazedeye aşağıdaki uygulamalardan hangisinin yapılması doğrudur? Evet, burun kanaması olduğu zaman sırt üstü yatırıp başın geriye alınması. B. Sümkürtülerek burun içinin temizlenmesi. C. Burun köküne veya enseye sıcak uygulama yapılması. D. Baş ve işaret parmakları arasına alınan burun kemiğinin kuvvetlice sıkılması. Evet, burada da arkadaşlar baş ve işaret parmakları arasına alınan burun kemiğinin kuvvetlice sıkılmasıdır. Cevap Denizli seçeneği doğrudur. Hemen 14. sorumuza geçebiliriz. Evet, 14. sorumuzda bir bebeğin bilinç durumu kontrol edilirken vücudunun hangi bölümüne yavaşça vurulur? A. Ayak tabanına, B. Omuzuna, C. Karın boşluğuna, D. Omurgasına. Bebeklerde bilinç durumu kontrol edilirken tabii ki arkadaşlar ayak tabanına vurularak bilinç kontrol edilir. Cevabımız Adana seçeneğidir.
15. soru, aşağıdaki kazazedelerden hangisi kaza yerinden ilk önce taşınmalıdır? A. Ölmüş olan, B. Ağır kanamalı olan, C. Ayağında kırık olan, D. Dirseğinde çıkık olan. Evet. Aşağıdaki kazazedelerin hangisi kaza yerinden ilk önce taşınmalıdır dediğine göre ağır kanamalı olanlar değil mi arkadaşlar? Tehlikeli durumda en tehlikeli olanlar ağır kanaması olanlar. Evet, Bursa seçeneği doğru cevap. 16. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi delici karın yaralanmalarında yapılan doğru bir ilk yardım uygulamasıdır? A. Enfeksiyonu engellemek için yara bölgesinin sıcak sabunlu suyla yıkanması. B. Organlar dışarı çıkmış ise içeri sokulmayıp üzerinin temiz ve nemli bir bez ile örtülmesi. C. Kazazedenin bilinci yerinde ise yüzüstü pozisyonda yatırılması. D. Sıvı kaybını önlemek için ağızdan ılık içecekler verilmesi. Burada da şundan bahsediyor arkadaşlar. Bakın, delici karın yaralanmaları konularda anlatırken de söylemiştik. Dışarı çıkan organlar kesinlikle içeriye sokulmaz arkadaşlar. Üzeri temiz nemli bir bezle örtülerek nedir? Mikrop kapması önlenir. Burada verilen cevap Bursa seçeneğinde doğrudur. 17. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi kılcal damar kanamasının özelliğidir? Kılcal damar kanaması koyu renkli ve taşma tarzında kan akması, sızıntı biçiminde ve hafif bir kanama olması, C. Yüksek basınçla akması ve zor durdurulabilmesi, D. Yara ağzından kalp atımlarına uyumlu şekilde fışkırarak akması. Arkadaşlar bakın, kılcal damar kanaması, atar damar kanaması en tehlikelidir değil mi? Kılcal damar kanaması sızıntı biçiminde hafif bir kanama olması. Evet, olduğu için atar damar kanamasına göre tehlikeli değildir. Evet, burada da cevabımız Bursa seçeneği doğrudur. Hemen 18. sorumuza geçelim. İnsan vücudunda ağız, yemek borusu, mide, ince ve kalın bağırsakların yer aldığı sistem hangisidir? A. Solunum sistemi, B. Dolaşım sistemi, C. Sindirim sistemi, D. Sinir sistemi. Evet arkadaşlar, yemek borusu, mide, ince ve kalın bağırsakların yer aldığı sistem. Ağız. Evet, hangisidir? Tabii ki nereden sindiriyoruz?
Yediklerimizi, değil mi? Yemek borusu sindirim sistemiyle. Evet. Ceyhan seçeneği doğru cevabımız. 19. sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisinin yarı oturuş veya oturuş pozisyonunda taşınması sakıncalıdır? A. Kaburgalarında kırık olanlar. B. Kalça kemiğinde kırık olanlar. C. Açık göğüs yaralanması olanlar. D. Kol ve köprücük kemiğinde kırık olanlar. Evet. Arkadaşlar yarı oturuş veya oturuş pozisyonunda taşınması sakıncalı olanlar, bakın kalça kemiğinde eğer bir kırık söz konusu ise yarı oturuş pozisyonunda ne yapamaz? Taşınamaz. Sakıncalıdır. Bursa seçeneği doğru cevabımız. 20. sorumuza bakalım. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda kazazedelerin durumu değerlendirilir ve öncelikli müdahale edilecekler belirlenir. Buna göre en son müdahale edilmesi gereken kazazede aşağıdakilerden hangisidir? A. Açık karın yarası olan. B. Bilinci yerinde olmayan. C. Solunum zorluğu çeken. D. Ayak bileğinde çıkık olan. Burada arkadaşlar en son müdahale edilmesi gerekeni soruyor. Çok sayıda yaralı kazalarda öncelik belirlenirken kazazedenin durumu göz önünde bulundurulmalıdır tabii ki. İlk üç seçenekte hayati durum söz konusu olduğu için bakın burada ABC'de en son bakın ayak bileğinde çıkık olan nedir? Çok da bir öncekilere göre önemli değildir. Burada en son yapılması, müdahale edilmesi gereken ayak bileğinde çıkık olan en son müdahale edilmelidir. Denizli seçeneği doğru cevap. 21. sorumuza bakalım. Bebeklerde soluk yoluna herhangi bir cismin kaçması halinde çıkartmak için ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisi uygulanmalıdır? A. Yüz aşağıda olacak şekilde kol üzerine yatırılır ve kürek kemiklerinin arasına vurulur. B. Sert bir yere sırt üstü yatırılır ve boyun üzerine baskı yapılır. Evet. Yapılır. C. Sırt üstü yatırılıp ayakları yükseltilir. D. Şekerli su içirilir. Evet. Burada da arkadaşlar bebeklerde soluk yoluna herhangi bir cisim kaçması halinde yüzüstü, yüz aşağı değil mi? Şekilde kol üzerine yatırılır. Kürek kemiklerinin arasına 5 kez süpürür tarzda vurulur. Evet. Cevabımız Adana seçeneği doğru cevap.
22. sorumuza bakalım. Kalp atımları alınamayan yetişkin bir insana şekildeki gibi pozisyon verilerek yapılan dış kalp masajında göğüs kemiğine uygulanan baskı ne kadar çökme sağlanmalıdır? 1 santim, 2 santim, 5 santim, 6 santim. Kaç santim olmalıdır çökme arkadaşlar? 5 santim değil mi? Çökme sağlanmalı. Cevabımız Ceyhan seçeneği doğrudur. 23. sorumuz verilenlerden hangileri delici göğüs yaralanmalarında yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? 1. Yaşam bulguları ve yaranın durumunun değerlendirilmesi. 2. Sıvı ve enerji kaybını önlemek için ağızdan yiyecek içecek verilmesi. 3. Göğüste saplanmış bir cisim varsa çıkartılmadan cismin etrafının temiz bezlerle desteklenerek sabitlenmesi. Evet arkadaşlar, burada delici göğüs yaralanmalarında yapılacak ilk yardım uygulamalarından hangisi doğrudur? Bakın, yaşam bulguları ve yaranın durumu değerlendirilir. Sıvı ve enerji kaybını önlemek için ağızdan yiyecek içecek. Hasta yaralılara kesinlikle ağızdan yiyecek içecek verilmez arkadaşlar. Evet, burada bakalım 2'nin olduğu şıkların tamamı yanlıştır. Evet. Bakın Bursa seçeneği doğru, cevabımız 1 ile 3 yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır. 24. sorumuza bakalım. Baş yaralanmalarında kafatası kırığını düşündüren en önemli bulgu hangisidir? A. Yüzün yaralanması. B. El bileğinin burkulması. C. Köprücük kemiğinin kırılması. D. Kulaktan ya da burundan kan ya da sıvı gelmesi. Evet, burada da arkadaşlar kulaktan ya da burundan kan ya da kulak ya da sıvı gelmesi en önemli bulgulardandır. Evet, Denizli seçeneği doğru cevap. Son sorumuz arkadaşlar. Bu videomuzda son sorumuz. El bileği ile dirsek arasında meydana gelen büyük bir dış kanamayı durdurmak için aşağıdakilerden hangisinin uygulanması doğrudur? A. Kanayan yeri kalp seviyesinden aşağıda tutmak. B. Dirsekle omuz arasında turnike uygulamak. C. Omuz üzerine baskı uygulamak. D. Kanayan yere tenderdiyot uygulamak. Evet arkadaşlar, el bileği ile dirsek arasında meydana gelen büyük bir dış kanamayı durdurmak için de dirsekle omuz arasında turnike uygulamak olması söz konusudur. Yani cevabımız Bursa seçeneğidir. Kanayan yeri kalp seviyesinden aşağı tutmak kanamayı hızlandırır. Daha çok kan akar. Omuz üzerine baskı uygulamak kanamayı durdurmak için yetersizdir. Büyük dış kanamalarda tenderdiyot uygulamak doğru değildir. Bu noktada doğru yaklaşım omuz dirsek arasında turnike uygulayarak kanamayı en aza indirmemiz gerekir. Evet arkadaşlar. YouTube kanalımıza abone olarak %100 çıkacak 2021 ilk yardım sorularını çözüp yüksek puan alabilirsiniz. Daha önce atmış olduğum sorularda mutlaka değerlendirin. Sınavlara giren arkadaşlara başarılar diliyorum. Arkadaşlar izlemiş olduğumuz videoları beğenmeyi de unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.